Mustafa Kemal Atatürk'ü bir de Ahmet Kaya'nın ağzından dinleyelim. Bakalım o bize nasıl anlatacak Atatürk'ü.
Yedi düvele karşı savaşmış, kanın, gözyaşının, işgallerin çok yoğun olduğu, köşe bucak her tarafının paylaşıldığı bir zamanda ortaya çıkıp ben bu ülkeyi kurtarmak istiyorum, benimle birlikte ol- olmak isteyen insanlar bir adım öne adım atsın dediği zaman milyonlarca insan Mustafa Kemal'le birlikte bu konuda kararı ortak almışlardır. Yalnız o, yani büyük komutanlığın ötesinde duyarlı bir devlet adamı, duyarlı bir kişilik, yani olgunlaşabilecek en üst düzeydeki bir kimliktir Mustafa Kemal Atatürk. Zaten komutanlık öyle kolay bir iş değil. Yani insanlar savaşlara önderlik yapmakla yalnız komutan olmazlar. İnsanın en büyük komutanlığı, en büyük ruhu ülkesini ve ülkesinin insanlarını sevmesidir. Yani olgunlaşabilecek en üst düzeydeki bir kimliktir Mustafa Kemal Atatürk.